İl il, ilçe ilçe ve belde belde güzel yurdumuz Türkiye'mizin tanıtıldığı Rotamız Türkiye programını sakın kaçırmayın. Merhaba sevgili seyirciler. Fera Prodüksiyon'un hazırladığı Rotamız Türkiye programında bu hafta ilk olarak Kayseri'deyiz ve Kayseri'nin güzeller güzeli ilçesi Yahyalı'yı hep birlikte tanıyacağız.
Keklik, aman keklik, yaman keklik, çilkeklik aman, çık dağlarım.
Yahyalı 1914'te belediye olmuş ve 1954'te ise Kayseri'ye bağlanmış.
Keklik aman, aman keklik, yaman keklik, çilkeklik aman, çık dağların başına da keklik aman.
Yahyalı'da belediye ve kaymakamlık el ele vermiş örnek çalışmalar yapıyorlar. Şu anda Yahyalı'da kaymakamımızla birlikteyiz. Efendim tüm seyircilerimiz sizi tanısın. İsminizi alalım öncelikle.
Ahmet Turhan.
Yahyalı'nın tarihi dokusu da çok zengin. Rafting yapabilme olanağı var. Dediğimiz gibi şelaleler var. Bir mesajınız olacak mı tüm Türkiye'ye ve yatırımcılara buradan ısrarla tekrar tekrar söyleyelim isterseniz.
Gerçekten Avrupa'da ve birçok yerde ekoturizm yapılan alanları ve ülkeleri gördük. Bölgemiz keşfedilmemiş bir doğa harikası. Gelen insanlar tanıtımımızı gerçekten yapıyorlar. Ancak ciddi şekilde konaklama ve ağırlama sıkıntımız var. Bu hususta bakir kalmış bu alana turizmcilerin gelmesi hem ülkemiz açısından hem de kendileri açısından büyük yarar sağlayacağına inanıyorum ve teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamım, ben de çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için. Sağ olun efendim, bizi kabul ettiniz. Evet sevgili seyirciler, Yahyalı'da kaymakamımızla sohbet ettik ve Yahyalı'yı tanımaya başlıyoruz.
Yaman keklik, çilkeklik aman.
Yahyalı, Kayseri'nin ilçesi. Resmi nüfusu 22.700 ama bugünlerde 24.000'lere ulaşmış.
Cennet vatanımız Türkiye'mizin her yeri çok güzel ama Kayseri Yahyalı şelaleler cenneti. Şu anda Yahyalı'da Derebağ Şelalesi'ndeyiz ve inanılmaz bir güzellikle karşı karşıyayız sevgili seyirciler. Arkamda sizler de görüyorsunuz. Burası aynı zamanda bir mesire alanı. Öğrenciler ve halk buraya gelip piknik yapabiliyor ve hepinizi Kayseri Yahyalı'da Derebağ Şelalesi'ne davet ediyorum.
Aşık mı yoktur, nedir bu
Vadileri, elmaları, gölleri, el emeği göz nuru halıları ve görmeden geçemeyeceğiniz şelaleleriyle misafirlerini mest ediyor Yahyalı.
Hele düşün devri Adem'den beri.
Derebağ Şelalesi de görüntüsüyle gözünüze, sesiyle kulaklarınıza hitap eden keşfedilmemiş bir cennet köşesi.
Hele düşün devri Adem'den beri.
Sadece Kayseri'nin değil, Türkiye'nin en güzel ilçelerinden biri Yahyalı. Sanki bütün doğal güzellikler Yahyalı'da buluşmuş. Hemen aşağıdan Zamantı Irmağı akıyor. Bu ırmakta rafting de yapılabiliyor. Bütün rafting meraklılarını Yahyalı'ya Zamantı Irmağı'nda rafting yapmaya davet ediyorum. Zamantı Irmağı'nın çevresi de yemyeşil. Cıvıl cıvıl kuş sesleri, hızla akan Zamantı Irmağı ve yemyeşil bir doğa.
Gördüm iki kişi mezar eşiyor,
Böyle bir güzellik içinde rafting yapmak da ayrı bir zevkli olur kuşkusuz.
Boydan aşıyor. Çok yaşayan yüze kadar
Halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Ayrıca madencilik ve nakliyecilik çok ciddi bir sektör. Yahyalı'ya cennet gibi desek hiç de abartmış olmayız. Akarsularıyla, şelaleleriyle, ormanlarıyla, tertemiz mis gibi havasıyla Yahyalı gerçekten bambaşka bir yer. Şu anda Yahyalı'da Kapuzbaşı takım şelalelerinin olduğu mevkideyiz. Hemen arkamda gördüğünüz ve ortadaki şelale dünyanın en yüksekten akan şelalelerinden biri. Tam 80 metre yüksekten akıyor bu şelale ve burası gerçekten muhteşem bir yer.
Vay yanarım uğruna hey, dönerim uğruna hey, dayımın oğluna.
Allah Yahyalı'ya bütün güzellikleri vermiş.
Yanarım uğruna hey, dönerim uğruna hey.
Bölgede anlatılan bir hikaye çok hoşumuza gitti, sizlerle paylaşmak istedik. Hikaye bu ya, adam ölmüş ve Allah'ın huzuruna çıkmış. Kendisine sorulan ilk soru, Yahyalı'daki şelaleleri gördün mü olmuş. Yahyalı'yı, Yahyalı'daki şelaleleri ve güzelliklerini görmediyseniz ilk fırsatta yolunuz Yahyalı'ya düşmeli. Yahyalı'yı görmeden ölmemeli.
Dayımın oğlu dururken el
Yahyalı'da doğa, gelen misafirlerine eşsiz bir ziyafet sunuyor.
olurken el oğlu neme gerek? Dayımın oğluna vay sarılsam boy
Akıntı şelale değil Yahyalı'daki şelaleler. Hepsi dağların içinden çıkan patlama şelaleler.
oğluna vay sarılsam boynuna vay, yanarım uğruna hey dönerim uğruna.
Kapuzbaşı Takım Şelalesi'nin olduğu bu bölgede bir de un değirmeni var. Civar köylerde oturanlar buraya geliyorlar, buğdaylarını ve arpalarını bu değirmende işliyorlar. Bu özellikleriyle Yahyalı şelaleleri dünyada ikinci sırada yer alıyor.
Yosmam gözlerim
Böylesine güzellikleri içinde barındıran Yahyalı'da turizm yatırımı olmaması kanayan bir yara.
kurban olsun bu fakir. O çakır gözlerine de kurban olsun bu fakir. Dayımın oğluna.
Kapuzbaşı Takım Şelalelerinden sonra şimdi de Yahyalı'da Güney Şelalesi'ndeyiz. Cennet vatanımız Türkiye'mizde dört mevsim gerçekten bir arada yaşanıyor sevgili seyirciler. Biraz önce güneşli bir gün geçiriyorduk. Şimdi de sağanak yağış başladı. Ama her şarta rağmen biz Yahyalı'yı sizlere tanıtacağız. Eşsiz bir güzellik var burada. Bütün turizm yatırımcılarını buraya davet ediyorum. Görüyorsunuz Güney Şelale de muhteşem bir şelale. Dünyanın hiçbir yerinde bu güzellikleri bulmamız mümkün değil. Tarımdaysa ağırlıklı olarak elma üretiliyor. Yahyalı'da üretilen elmaların aroması çok yüksek. Yahyalı, İç Anadolu bölgesinde, Niğde, Adana ve Kayseri üçgeninde yer alıyor. Yahyalı, Ankara'ya 400, İstanbul'a 850, Mersin'e 290 ve Kayseri'ye 90 kilometre mesafede. Kayseri çok gelişmiş bir ilimiz. Yahyalı Kayseri'nin ilçesi ama ne yazık ki ili kadar gelişememiş.
Yahyalı'da meşhur Hacer Ormanı'ndayız. Burası gerçekten çok güzel. Ve Hacer Ormanı için Torosların akciğeri deniliyor. Hacer Ormanı'nda doğa yürüyüşü dediğimiz trekkingi de yapabilirsiniz. Yaz aylarında bütün Yahyalılar buraya geliyorlar, piknik yapıyorlar. Torosların akciğeri olan Hacer Ormanlarına sizleri de davet ediyoruz. Hacer Ormanı, Torosların akciğeri. Aladağ Milli Parkı içinde bulunan Hacer Ormanı, asırlık çam ağaçları ve bol oksijeniyle dünyanın sayılı ormanlarından biri. Hacer Ormanı, dağ keçileri, tavşanlar ve geyiklere ev sahipliği yapıyor. Trekking tutkunu spor severler de bu eşsiz doğa harikasından faydalanabiliyor. Yeşilin sonsuzluk kadar uzun olduğu bu orman, alternatif tatil tutkunları için biçilmiş kaftan. Çam ağaçlarının eşsiz kokusunu ve kirlenmemiş oksijenini içinize çekmek istiyorsanız Hacer Ormanı tam size göre. Ayrıca yine Aladağlar Milli Parkı sınırları içinde 3500 metre yükseklikte irili ufaklı çok sayıda gölden oluşan Yedi Göller Platosu yer alıyor. Şelaleler diyarı olan Yahyalı, rafting yapılabilen akarsularıyla, demir, krom, çinko ve bakır madenleriyle, Hacer Ormanı'yla, çok güler yüzlü, sımsıcak ve misafirperver insanlarıyla tam yaşanılacak bir yer. Özellikle 5 şelaleden oluşan Kapuzbaşı takım şelaleleri bizi adeta büyüledi. Tatil ve dinlenmek sadece deniz kenarlarında olmuyor artık. Günümüzde doğa turizmi de çok revaçta. Yahyalı'daki şelaleler, yaylalar, doğa yürüyüşü dediğimiz trekking yapılabilecek alanlar, rafting yapılabilecek akarsular gelecek misafirlerini bekliyor. Yahyalı'daki bu güzellikleri sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın tanıması ve bilmesi gerekiyor. Turizm yatırımcılarını Yahyalı'yı görmeden yatırım yapmamaya davet ediyoruz. Önce gelin Yahyalı'daki güzellikleri görün, sonra karar verin nereye yatırım yapacağınıza.
Gel canım gel
Yahyalı, doğanın bütün nimetlerini içinde barındıran bir cennet.
İnci dizerekten gel canım.